Şey. <clears throat> Evet arkadaşlar. Aslında Minecraft'ta tabela yapabileceğinizi biliyor musunuz? Yani şehir tabelası. Bunun için malzemelerimiz bir tane taş tuğla, sonra da buraya tabelamızı alalım. Ve şey levha, ben tabela diyorum kısaca. Ve buraya eşya çerçevesi ve bir tane de kılıçtan boş yer boyunca harita. Ekipmandan aldık işte. Ben bakın. Şimdi burada şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra haritalarımızı alalım. Birinci haritayı alalım. İkinci harita, tamam. Şimdi buraya birinci şöyle birinci haritamızı koyduk. Yani tabelayı koyduk. Eşya çerçevesini koyduk. Şimdi levhaya işte istediğiniz bu nereye gidiyorsa ben mesela şöyle yazayım. Böyle yazdım ben. Şimdi buraya haritamızı koyuyoruz. Evet. Şimdi buraya geliyoruz. Redstone lambamızı alıyoruz. Sonra da buradan panel alıyoruz. Buraya böyle koyuyoruz. Bu böyle oluyor. Sonra buna tıklıyoruz bir kez. Buna da aynısını yapıyoruz. Tıklıyoruz ve böyle oluyor. Sonra buraya Şimdi böyle yapıyoruz. Sonra yanlış aldım. Şunu alıyorduk. Ve bunu buraya koyuyoruz. Şimdi bunu alıyoruz. Yolun yanına dibine işte koyuyoruz. Sonra buraya koyuyoruz. Sonra buraya gün ışığı sensörü koyuyoruz. Sonra da böyle yapıyoruz. Ve böyle yol boyunca isterseniz devam ettirebilirsiniz aynı oyunu. Burası da işte örnek gösterdiğim işte 20 dakika önce gösterdiğim işte burada video çekmiş. Ve böyle. İkinci şehir aşaması. Yani şehire benzer dekorlar yapıyoruz arkadaşlar. Yani burada. İlk önce bunları boşaltalım. Her şey. Sonra geliyoruz. Buradan ne alıyorduk? Buradan pürüzsüz taş basamak alıyoruz. Sonra da bunu koyuyoruz. Ve şunu da şöyle koyuyoruz. Ve şunu da şöyle, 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 şöyle ve şöyle yapıyoruz. Şunu şöyle, şöyle yapıyoruz. Bakın. Neye benzedi bence? Tabii ki de kaldırıma benzedi arkadaşlar. Bakın. Size örnek gösteriyorum. Ve evet. Böyle, böyle, böyle. Ve böyle. Bunun da aynısı böyle, böyle ve böyle. Ve işte hazır. Gördüğünüz gibi şimdi bu yaptığımız şeyleri test edelim. İlk önce buradan vagon alalım.
Yani maden arabası. Sonra buraya koyalım. Bine basalım. Gidiyoruz burada. Burada bu yöne gitmek istiyorsak bu yöne gidelim. Bir de burada arkadaşlar burada böyle buna basıyoruz. Böyle gitmek istiyorsak böyle gidiyoruz arkadaşlar. Ve böyle oluyor arkadaşlar. Ve işte böyle arkadaşlar. Ve şehre de bir videoda bahsettiğim gibi şunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve böyle. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.